Euro 2020 yolculuğunun yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün yine Koray'la birlikteyiz. Hoş geldin Koray.
Hoş bulduk.
Bugün, dün daha doğrusu akşam İtalya, İspanya normal süresi 1-1 biten maçta uzatmalarda da gol sesi çıkmayınca penaltılarla 4-2 yendi ve adını finale yazdırdı. Bugün önce bu maçı konuşacağız dilerseniz. Maçı genel hatlarıyla nasıl buldun? İtalya neyi iyi yaptı da kazandı? İspanya neyi iyi yapamadı da kaybetti? Genel olarak nasıl bir maç izledik dün?
Ya şöyle, bence maçı İtalya'nın yaptıklarından ziyade İspanya'nın yapamadıkları bu noktaya getirdi. Çünkü İspanya farklı bir planla, etkili bir planla başlamıştı. Enrique en uçta sahte 9 olarak Dani Olmo'yu kullandı ve Dani Olmo tipik bir sahte 9 olarak derine geldi ve İspanya'nın üçlü orta sahasına Busquets, Pedri ve Koke'ye katılarak İtalya'nın orta sahadaki savunma direncini tamamen kırdı. Çünkü Barella, Jorginho ve Verratti'ye karşı zaten 4'e 3'lük bir sayısal üstünlük de sağlamışlardı. Dolayısıyla Verratti ve Barella gibi top kapma konusunda çok iyi olan futbolcuların etkinliği düştü bu sayısal üstünlük sebebiyle. Bunun yanında Dani Olmo'nun yaratıcılığını çok fazla konuşturabildiğini gördük. Aslında bu durumun en önemli sebebi Jorginho ile birebir eşleşmesi Dani Olmo'nun ve Jorginho'nun savunma zaafları da bu maçta çok fazla ortaya çıktı. Zaten sadece Dani Olmo özelinde değil, Dani Olmo'nun rolü maç içerisinde değiştiğinde de son 20 dakikada da Jorginho'nun çok fazla yorulduğunu ve alanlarını fazlasıyla boşalttığını, savunmada artık net bir zaaf olarak İtalya'ya yansımaya başladığını gördük. Hakeza Morata'nın gol öncesindeki verkaçı da onun bölgesinden geldi. Hemen savunmanın önünü bir İtalyan milli takımının bu kadar boş ve zayıf bırakmamasını beklerdik. Gel gelelim İspanya orta sahada kurduğu bu üstünlüğe, bu net üstünlüğe karşı ceza alanında hiçbir üretkenlik sergileyemedi. Aslında turnuvanın başından beri onların en büyük eksiklerinden biri bu üretkenlik. Yani işi bir noktaya kadar getiriyorlar ama son pası, gol pasını yapamıyorlar. Çünkü ceza alanında hemen hemen hiçbir opsiyon bulamıyorlar. Bu maçta kenarlarda oynayan Ferran Torres ve Oyarzabal'dan belki bunları bekledi Luis Enrique ama her iki oyuncu da, özellikle Oyarzabal bu opsiyonları oluşturabilecek, ceza alanına topsuz koşuları yapabilecek ve gol vuruşunu çıkartabilecek oyuncular değil. Ferran Torres belki onu yapabilirdi ama o da çok etkisizdi. Hemen hemen hiç adını duymadık. Yani o dörtlü orta saha İtalya orta sahasından sıyrıldı ama kaleye yüzlerini döndüğünde Olmo, Pedri veya Koke ceza alanında paslaşacak hiçbir istasyon bulamadılar.
Bu da İspanya'nın çok önde geçirdiği ilk yarıyı sadece bir kaleyi bulan şutla tamamlamalarına sebep oldu. O da hani Dani Olmo'nun çok da etkili olmayan bir şutuydu. Donnarumma'nın köşeden çıkardığı. İtalya'nın böylesine yani bu seviyede topu bırakabileceğini söylemiştik maç öncesi konuştuğumuzda da ama bu ilk yarıdaki durum bence İtalya'nın kontrolü ve isteği doğrultusunda yönlendirmesiyle gerçekleşmiş bir durum değil. İtalya rakibi yönlendirmekten çok kontrolü kaybetti bence ilk yarı özelinde.
Ya sana katılıyorum. Maç tempolu başladı aslında. Bence çok beğenmeyenler olmuş ama ikili mücadele anlamında da çok yüksek tempoda başladı. İki takım da İtalya bir önde basarak başladı. Sonra bir İspanya da aynı şekilde karşılık verdi ve aslında İtalya hapsetti. İşte ben yani burada şampiyonadan beri söylüyorum. İtalya'nın stoper tandemine baktığın zaman özellikle bu işte orta sahada top baskı yapıp direkt geçiş hücumuyla etkili olamaman imkansız gibi geliyor. Çünkü ağır stoperler ikisi de. Yani ki bence iyi de maç çıkardılar dün. Ama hani hazırlıksız yakalamak en büyük zaafı bu gibiydi. O işte orta sahayla stoperlerin arasına kesip orta sahadan topu kapıp direkt savunmayla karşı karşıya kalmak büyük tehlikeydi ve bunu İspanya yaptı. Bence etkili de oldu. Ben açıkçası sana katılıyorum. İlk yarı bence de yani favori İspanya'ydı ve gerçekten de performansının hakkını veriyordu. İlk yarı bence istikrarlı bir şekilde devam etti. İtalya direndi. İkinci yarı da az buçuk böyle başladı. Biraz daha risk aldı sadece takımlar. Aradaki tek fark buydu ve İtalya 2-3 kişiyle daha az hücuma kalktı ve bence de aynı şekilde Chiesa mükemmel bir gol attı yani. Bireysel, artık o bireysel beceri golüydü. Insigne, Immobile ve arkadaşlar da takımı atağa çıkarmakta. Bence üçü de çok önemli bir rol oynadı. Çok isteklilerdi. Maçın 70'ten sonra Insigne bence koptu. Yani fiziken muhtemelen dayanamadı. Diğer oyuncuların da değişikliği oldu zaten. Gelen oyuncular, çıkan oyuncular. Onların da katkısı ne oranda oldu tartışılır. Belki Berardi fena olmadı, onu diyebiliriz. Onun dışında çok bir katkı da göremedik ama tabii golü attıktan sonra İtalya'nın yatması ama İspanya'nın gol bulmasıyla maç tekrar renklenmesi ve uzatmalar da bence aslında aynı geç. Hatta uzatmalarda iki takım da ne şiş yansın ne kebap diye oynadı aslında. Gol yemeyelim, maç penaltılara gitsin. Olacak olan orada olsun tarzı bir oyun vardı. Beni aslında biraz garipsemişti ki bence İtalya Spinazzola'yı çok aradı herhalde. Şeyi konuşuyorduk seninle işte Emerson yani üçlü mü denese daha iyi veya işte hani nasıl bir katkıyla çıkacak Emerson'un yeterliliği.
Hı hı.
Yani İtalya kanatlardan çok iyi çıkan bir takımdı. Kanatları özellikle sol kanattan Spinazzola, Insigne ve birlikteliği bence çok iyi işler yapıyordu. Kanatlardan merkeze gelip oradan etkili oluyorlardı. Ama tabii Spinazzola'nın sakatlığıyla bu silaha da gidince aslında daha da bir zorlandı atağa çıkmakta. İspanya'da bir bitiricilik sıkıntısı var. Turnuva boyundan beri var yani. Bu nasıl aşamıyorlar? Bu kadar mı kötü? Şut mu? Yani benim haddim değil tabii bunu söylemek. Şut mu çalışmıyorlar demek ama gerçekten çok kötü bir bitiricilik. Morata'dan tutun bütün oyuncuların bitiriciliği çok kötü. Pozisyon buldukları maçta gol atamıyorlar. Gol attıkları zaman da biraz şans golü oluyor turnuva boyunca attığı goller. Hatırlarız işte bu sezon. Bir işte bireysel beceri kokan gol İtalya attıkları goldü. Allah'tan onu da gole çevirdiler. Çok pozisyon kaçtı. Hani burada birazcık aslında İspanya'nın iyi oynayıp da skora gelememesi de beni açıkçası şaşırttı. Yani bu kadar bitiricilik sorunu yaşayan bir İspanya ben hatırlamıyorum. Topa sahip olup bu kadar da pozisyona da girememek ilginç yani. İtalya savunmasını aşmak da tabii kolay değil de İtalya'da çok etkili isimleri gerçekten de iş bitirdi aslında, iyi oynuyor yani. 2-3 kişi ileride attığı zaman performanslarını üst noktaya taşıdılar ve ben başarılı olduklarını düşünüyorum aslında onlarla birlikte. Peki sence maçta sivrilen bir oyuncu oldu mu veya kötü beğenmediğin bir oyuncu oldu mu? Genel olarak bireysel anlamda oyuncuların performansını bir de hocaların performansını nasıl değerlendirirsin? Donnarumma bence gene iyi bir maç çıkarttı. Geldi, dikkatliydi en azından birkaç pozisyonda. Ve sevmesem de. Ki o da çok ilginç. Bak Toloi'yi soktu. Gene Bastoni'yi sokmadı. Aslında bence gene Bastoni bu maçta oynayabileceği bir maçtı diye düşünüyorum. Sonradan hamle olarak en azından daha topla çıkma anlamında daha bir yere baskıyı kırardı diye düşünüyorum İspanya anlamında.
Evet, Bastoni gibi topu çok iyi kullanabilen bir stoper. Muhtemel bir üçlü savunmada İspanya'nın bu maçta kurduğu ve sonuç aldığı ön alan baskısını kırma konusunda çok işe yarardı. İtalya'ya çok yardımcı olurdu ama Mancini Hoca belki de biraz tecrübe eksikliğini sebep görerek onu kullanmıyor olabilir. Çünkü Inter'le birlikte Şampiyonlar Ligi'nde de çok oynamadı. Kolarov tercih ediliyordu Şampiyonlar Ligi'nde daha çok. Önümüzdeki turnuvalarda belki daha fazla değerlendirebilir ki Mancini Hoca'nın böyle bir yeteneği harcayacağını düşünmüyorum. Ama kullanılabileceği konusunda sana katılıyorum.
İtalya tarafında beğenmediğim veya beğendiğim sivrilen oyuncu olarak düşündüğümde Insigne'yi ben aslında bu maç çok fazla beğenmedim ama bireysel olarak Insigne üzerinden yorumlayamam bunu. Çünkü Spinazzola'nın ona sol kanatta verdiği destek, o tempo problemini, tempo yükünü Insigne'nin sırtından alması, sağ savunmacıları kendi üzerine çekerek Insigne'nin rahat rahat iç koridorda topu kullanabilmesini sağlaması zaten onu bu turnuva boyunca parlatan etkenlerden biriydi. Şimdi Spinazzola olmayınca tabii ki Insigne'nin de performansı gözle görülür şekilde düşmüştü. Chiesa gole kadar bence çok iyi gitmiyordu ama yani bu artık ortaya çıkmıştır. Chiesa gerçekten lider bir oyuncu. Çok önemli bir karakter sahada. Büyük anlarda soğukkanlı, büyük işleri yapabilme noktasında becerikli bir oyuncu. Böyle oyuncuyu bulmak zordur. Belki bir Chiesa kadar yeteneklisini bulursunuz ama önemli maçlarda bu kadar verimlisini bulmak gerçekten zor. Okyanusta inci tanesi gibi yani. Juventus'un da gelecek planlarında kuracakları yeni yapılanmada en önemli parçalardan biri olacağını düşünüyorum. İspanya tarafında Dani Olmo farklı bir rolde karşımızdaydı ve bence işini de gayet iyi yaptı. Biraz daha İspanya dediğim gibi ceza alanına girip çıkabilen kanat oyuncularıyla oynasalardı Dani Olmo'nun çok daha yaratıcı gözükeceğini düşünüyorum. Hakeza bu maçta da az bir yaratıcılık sergilemedi ama göze çok çarpmadı. Sonuç gelmediği için. Bir de yani Morata'nın golünde de verkaçı yaptığı oyuncu Dani Olmo. Dolayısıyla asist de ona ait. Onun haricinde sivrilen başka bir oyuncu olarak Oyarzabal'ı söyleyebilirim kötü anlamda. Ferran Torres'i de buraya katabiliriz. Ferran Torres'den mesela ben Luis Enrique'nin o dediğim ceza alanı koşularını yapmasını beklediğini düşünüyorum. Çünkü o santraforda da oynayabilen bir oyuncu. Golcü kimliği var. İspanya yıllarından taşıdı. La Liga yıllarından taşıdı. Zaten aslında bir sağ açık oyuncusu City sisteminde Pep Guardiola'nın elinde. Ama onu solda oynatarak ters ayağıyla içeri girip şut açısı bulmasını planlamış olabilir. Fakat adını hiç duyamadık Ferran Torres'in.
Daha çok Inzaghi'ni duyduk.
<laughs> Evet maalesef. Yani Oyarzabal'ın ayağına daha fazla fırsat geldi ama o da zaten hani çok beğendiğim bir oyuncu değil. Turnuva genelinde de kötü bir turnuva geçiriyor bence. Çok fırsat harcayıcı, çok fazla boş şut çekti. Daha iyi tercihler yapabilirdi. Daha iyi servisler yapabileceği noktada. Onun gibi bir oyuncunun bu sistemde oynayabileceği tek yer Dani Olmo'nun yeri bence. Biraz daha kaleden uzak, biraz daha dağıtım işlerini yapabileceği bir rolde oynasa belki daha faydalı olur ama bu maç özelinde kötü anlamda bence sivrildi. Şunu söylemek istiyorum. İlk yarıda bir pozisyon var. Chiellini'nin eline çarpan top düşerken elini yere koyarak.
Bu sanıyorum kurala göre doğru uygulanmış. Yani Felix Bray'in penaltı kararını vermemesi kurala göre uygunmuş ama bu kural bana göre biraz saçma. Çünkü yani Chiellini orada ıskaladığı bir topu isteyerek veya istemeyerek eliyle telafi ediyor aslında. Eli olmasa orada top,
Bence de yani isteyerek olsa bence kart zaten çıkmadı isteyerek olsa. Öbür türlü de penaltı bence de çalınmalı, aynı fikirdeyim.
yani eli orada olmasa Chiellini'nin yanından altından gidecek o top ve İspanya çok önemli bir fırsat yakalamış olacak. Ama buna kurallar gereği penaltı çalınmıyor. Bana saçma geldi. Maçı yavaştan kapatacaksak şunu da söylemek istiyorum. İkinci yarıda Mancini'nin hocalar üstünden de değerlendirmek gerekirse yaptığı bir hamle gözüme çarptı. O da o 4'e 3'lük İspanya'nın orta saha üstünlüğüne karşı takımın ön alan baskı hattını biraz daha geriye çekip Immobile ile Busquets'i eşleştirmeye çok çalıştı. Orada ufaktan da olsa bir 4'e 4'lük eşitlik sağlamaya ve maçın başından beri orta sahayı sirkülese eden Sergio Busquets'e önlem almaya çalışmış gibi gözüktü ama bu da Immobile'nin enerjisini çok tüketti. Hem Immobile hem Jorginho birebir eşleşmeyle oynadılar. İki tane yaratıcı orta sahayı sirküle edebilen İspanyol'a karşı ve onları takip etmekten asıl görevlerini yerine getiremediler gibi geldi bana.
Ya şeyde bir tartışmalı tercih bence. Verratti sakatlıktan sonra aynı katkı verecek mi soru işaretiyken formda bir Locatelli'yi kesip sonra onu küstürüp son anlarda sokup ve artı verim almaya çalışmakta. Yani Locatelli formdayken niye kesildi? Verratti yavaş yavaş oynayarak ufak ederek formaya alsa daha iyi olmaz mıydı diye bir düşündürüyor. Özellikle dün İtalya'nın orta sahadaki hakimiyeti verdiğini düşündüğümüzde. Sen ne düşünüyorsun?
Ya Verratti belki de daha uygun bir oyuncudur. Çünkü Locatelli Jorginho ile birlikte oynamaktan ziyade Jorginho'luk yapabilecek bir tipte bir orta saha gibi geliyor bana. Yani o tempoyu ayarlayan, pas alışverişini sağlayan, işte regista denen, çapa denen, savunma yönü bağlantı oyuncusu tabiri kullanılan tipten biraz daha ayağı düzgün ama temposu soru işareti, mesafede oynama becerisi soru işareti bana kalırsa. Mancini Verratti'nin o mesafede gidip gelmesini, atak sürekliliğini sağlamada, reboundları almadaki faydalarını düşünerek oynatmış olabilir ama belki de bazı maçlarda Jorginho'yu yedek bırakıp Locatelli Verratti ikilisi de denenebilirdi. Hem Jorginho'yu zinde tutmak açısından. Ama bunu denemedi. Jorginho'ya da hocanın ayrı bir bağlılığı var. Tüm sistemi onun üzerine kurmuş gibi gözüküyor.
Ya biraz maçı izlemek bizim için de biraz zordu spikerlerden dolayı zaten. Hani, çok geyiği de döndü. Hani evet, yıllar ben de çocukluğumdan beri maçı dinlerim kendisinden ama hani artık biraz o çok hata oldu. Mesela pozisyonlar kaçtı. Yani pozisyon içerisindeyken kim top ki bazen fark edemiyoruz, bir formayı göremiyoruz. Oyuncular kanat değiştiriyor, anlayamıyoruz ama işte bunlar da tabii zayıflık da olunca çok pozisyon kaçtı. Bazı oyuncuların adını duymadık. Ya da karıştırıldı, bilmiyorum. Bile bile kaç oyuncunun karıştırıldığını gördük. Olur tabii, hata bunlar olur da insanların da bu bazı verdikleri anlamsız sert desteği de anlayamıyoruz. Yani ifade özgürlüğü bu ülkeye fazlaymış da yok işte burada insanlar işte duaya, tamam duayen olabilir ama hata söylememesi mi? Yani biz kötü maç mı izleyelim? Biz yarı final maçı izliyoruz şampiyonada. Böyle bir şey olabilir mi yani? Maçı güzel bir maç izlemek istiyoruz en azından yani. Bu kadar zor mu? Ben açıkçası çok anlayamadım. Biraz da gençlerin önünü açmak lazım. Çok iyi spiker olabilir. İşini daha önce çok iyi yapıyor olabilir. Ama biraz da hani geri geldiğinde de bence bırakmak gerekebilir diye düşünüyorum. Haddim değil belki benim ama en azından daha güzel maçlar dinlemek de bizim hakkımız ve bunu eleştirmek de bizim hakkımız yani. Burada hiçbir şeye hak görememesi de çok işte bu kadar bunun eleştirmenin bile eleştirilmesi bana gerçekten çok acayip geliyor. Söylemeden geçemedim.
Yani doğru. Ben de Levent Özçelik'i çok beğenmeyen bir futbol severim. Yaşım gereği çok da efsane olduğu veya çok iyi performans gösterdiği yılları hiç izlemedim ve kendisinin çok iyi performans gösterdiğine hiç rastlamadım. Yani bir insan mesleğinde duayen olabilir, geçmişte çok büyük hizmetler vermiş olabilir. Bunların karşılığını da almıştır. Bir devlet kurumunda görev yapan bir insanın orayı hak ediyor olması lazım. Çünkü onun parasını biz veriyoruz. Öyle veya böyle. Yani dolayısıyla bizim de onun yeterliliğini, ondan performansı almamız gerekiyor. Alamadığımız noktada ben o insanın duayenliğine veya geçmişte sergilediği performansa bakacak değilim yani. Ben şu ana bakmam gerekiyor. Şu an izliyorum o maçı. Şu anın futbolunu konuşuyoruz. Şu anın futbolunu değerlendirmemiz gerek. O da çok geride kalmışa benziyor ki Inzaghi sesleri maçta duyulmuş.
Ben öyle böyle değil yani ve bayağı da duyuldu. Piyasaya başka oyuncuların ismi de söylendi. Toloi Jorginho denildi. Jorginho adı ya çok ilginç bir maçtı gerçekten izlerken de spiker anlamında. Neyse en azından diyelim Inzaghi'yi anmış olduk. Inzaghi kardeşleri, gerçi bilmiyorum hangisini kastetti orada. Umarım Filippo'yu kastetmiştir.
İki kardeşi de almış olduk. Filippo da çok beğendiğim bir oyuncuydu Milan'dan, Milan sever olarak. En azından onları hatırlamış olduk. Hem yani Chiesa'nın babasının da maçı anlatmıştı muhtemelen aslında. Baba Chiesa'dan da yürüyebilirdi ama olmadı diyelim. En azından Inzaghi kardeşlere buradan biz de bir selam yollayalım bir İtalya futbol ailesi olarak. Bugün de artık finale geldik. Ki mesela İtalya İspanya'nın rövanşını aldı aslında. Çok girmemiştik buraya. Hatırlarsın işte son 4 şampiyonadır karşılaşıyorlar. 2008'de çeyrek final, 2012'de final, 2016'da yarı final ve şimdi de şimdi yarı final. 2016'da son 6 turuydu yanlış hatırlamıyorsam. Karıştırmış da olabilirim. Ama evet 2016'da son 16 tur olması lazım. Yani burada işte birinde ilkinde penaltılarla kazanmıştı İspanya. Bugün onun rövanşı alındı. 2012'de İspanya 4-0 kazanmıştı. Öbür maçı İtalya kazandı 16 derken seride durum 2-2 geldi. Acaba 2020'de de gerçekten de bu sefer de gruplarda her aşamada karşılaşmış olmak için denk gelirler mi ve bu seriyi bozan kim olur diye merak ediyorum. Ki o zamanlar işte hep konuşuyoruz işte. Ben şimdi saydım İngiltere kadrosunu. O zamanda da mesela İtalya'da Maldini vardı. Cannavaro, Inzaghi, Nesta, Totti, Inzaghi dedim, Pirlo, Gattuso, Di Natale, Del Piero, Cannavaro, ne ne isimler vardı. Kalede Buffon. Çok başka bir kadroydu. İspanya'da sen Puyol, Casillas, Ramos, Pique, yani yok yok işte demin konuştuk.
Sergio Ramos,
Fabregas, Busquets, Xavi, Iniesta, yok yok Raul, Torres, Alonso.
Xabi Alonso, evet.
Evet, o kadar iyi bir kadro vardı ki, o kadar iyi jenerasyonlardı ve artık onların zamanında geçti. O zamanki maçlar da yok. Artık yeni jenerasyonlar var. İtalya'da biraz yeni bir jenerasyon olan bir takım. Dediğin üzere İngiltere'de yeni bir jenerasyon var. Daha çok tam genç değil iki takımın da jenerasyonları. Ama gelecek daha turnuvaları var. Gelecek vadeden oyuncuları da var. Bazı deneyimli isimleri de var ama bu aşamaya hiç gelmemiş deneyimli isimler onlar. Baktığınız zaman iki takım da biraz buraya gelişi benziyor gibi. Çünkü İtalya işte 30 yıl sonra ilk defa bir önceki Avrupa Şampiyonası'na mı pardon, Dünya Kupası'na katılamadı. 68'den beri bir Avrupa Şampiyonası yok. Benzer hikayelerin olduğu iki takım. Sen Olası bir final senaryosunu nasıl değerlendirirsin? İngiltere, İtalya öngörüyorsun.
Evet.
İngiltere, İtalya maçı nasıl olur? Danimarka sürpriz yaparsa Danimarka maçı bizi neler bekliyor olabilir? Böyle bir küçük bir not da alalım finale dair.
Daha derin konuşma İngiltere'nin aslında şu anda içinde bulunduğu psikolojik durumla başlamak gerekiyor bence. Çünkü İngilizler her turnuvada işte eve dönüyor, futbol eve dönüyor, it's coming home, it's coming home diyorlar. Ama genelde son yıllarda elleri bomboş dönüyorlar. Bu turnuvada da öyleydi. İlk maçta İngiltere'nin Hırvatistan karşısında oynadığı durağan futboldan sonra beklentiler biraz düştü. Maçlar oynandıkça beklentiler düştü, düştü, düştü. Southgate çok eleştirilmeye başlamıştı ki Almanya gibi çok önemli, çok tarihi şeyler ifade eden, o 96'dan gelen intikamın alındığı bir zafer yaşandı ve bundan sonra aslında Southgate'in eleştirildiği dönem bitip onun adeta muzaffer bir komutan gibi şu anda göklere çıkartıldığı yazılar, analizler, söylemler izliyoruz. Özellikle İngiliz futbol medyasında veya taraftarın sosyal medyadan nabzına baktığımızda. Dolayısıyla İngilizler Southgate'in arkasında bir konsensus oluşturulmuş durumda. Dolayısıyla ona olan sabır maç içerisinde daha fazla olacaktır. Bir başka psikolojik etken de tabii maçın Wembley'de oynanacak olması. Final, yarı final maçları ve final maçı Wembley Stadyumunda oynanıyor. Final bölümüne geçersek yani ben İtalya-İngiltere finalini açıkçası çok kestiremiyorum. İki takımın da topu birbirlerine bırakmak isteyeceği bir maç yaşanabilir. İtalya'da Mancini buraya kadar geldiği mantaliteden vazgeçmeyip topu alıp sorumluluk alıp hücum etmeye başlayabilir. Skoru erkenden alıp İngiltere'yi konfor alanının dışına itmeye zorlayabilir. Eğer böyle bir final gerçekleşirse hocaların aklında gerçekten büyük fırtınalar esecektir. Onları uykusuz gecelerin beklediğini söyleyebiliriz böyle bir finalin gerçekleşmesi ardından. Çünkü yani düşünüyorum bir sürü bir sürü farklı senaryo çıkıyor. Şimdi İtalya toplu oyunu tercih etse bile Spinazzola'nın olmaması sebebiyle o kadar etkili olamayacak. Dolayısıyla onlar da topu İngiltere'nin ayağında patlatmak isteyebilir. İngiltere zaten böylesine büyük maçlarda hiçbir zaman atak üstünlüğünü, maçı domine etme sorumluluğunu alan bir takım değil. Belki bu maçta alacaksa alacak Wembley'in etkisiyle söylediğim gibi. Yani çok da sıkıcı bir final izlemek benim adıma şaşırtıcı olmaz ama benim hala İtalya'yı favori gördüğümü, eğer İtalya-İngiltere finali yaşanması halinde de İngiltere'yi destekleyeceğimi söylemiş olayım.
Wow, İngiltere'yi destekleyeceğim.
Evet, yani İngiltere'yi desteklememek için elimden geleni yaptım, yaptım, yaptım. Danimarka'yı destekledim. En başında zaten Hollanda'yı destekliyordum. İsveç'i destekledim. Hepsi elendi. Bugün Danimarka da elenirse, İspanya da elendi çünkü. Tek seçeneği.
Kazanamasınlar diye totem yapacağım diyorsun.
Yani bugüne kadar tutmadım. Hep kazandılar. Belki tutarsam kaybederler.
Bence bu bizim işte turnuva işte eve dönüyor, evine dönüyor sloganıyla bizim çocuklar sloganı ölümüne kapışır, bilmiyorum hangisi daha her seferinde söylenip ısrarına uğratılan, hangisi daha kötü emin olamadım. Ya açıkçası çok İngiltere sempatim genelde pek yok zaten. Milli takımlar düzeyinde de yok. Bir işte hani şeyi görmüş biri olarak özellikle işte Steven Gerrard'lı, Beckham'lı, işte Rio Ferdinand, Gary Neville, John Terry, Cole kardeşler, birçok oyuncu, Patrick Crouch, Lampard gibi oyuncuları olduğu jenerasyon turnuvada başarılı olamadıktan sonra kolay kolay ben hiçbir jenerasyonun başarı getireceğine emin olamıyorum artık. Evet, şu anki jenerasyonları aslında çok iyi. Ama bence bir iki turnuva sonra daha iyi olacaklar bir turnuva sonra gibi geliyor ve bana şu an yetersiz gibi geliyor ve onun için ben gene kazanamayacaklarını düşünüyorum finale dair. En azından İtalya'yı o yüzden bir adım önüne görüyorum. Ya aslında turnuvada bir free kick sanki sıkıntısı çekiyoruz. Free kick golü sıkıntısı. Sen de bunu defalarca belirttin aslında Twitter'ında.
Evet.
Yani iki takımda da işte ne free kickçiler vardı. Lampard, Gerrard, Beckham işte konuştuk. Pirlo öbür tarafta, Totti, iyi free kickçiler vardı ve artık turnuvada hiç free kick golü izleyemedik. İnşallah bu maçta bari bu eksiğimizi kapatalım diyeceğim de öyle free kick atan birileri var mı? Gene yok. O dünyada o zamanlar sanki daha çoktu free kickçiler. Free kick bir sanat da aslında, güzel free kick atmak ama artık o eskisi gibi değil. Daha çok işte nasıl gole gideriz, nasıl varyasyonlar yaparız, daha organize, işin biraz daha sanatsal kısmı sanki geri planda kalmış gibi gözüküyor. Yani inşallah güzel bir maç bizi bekliyordur yani. Zevkli, eğlenceli, eski finallere yakışan bir maç olsun diye umut ediyoruz en azından eski maçlara ithafen.
Ya sana frikik konusunda katılıyorum. Oyuncuların kesinlikle maç içerisinde de bu duran toplarda da risk almaktan çok çekindiğini düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman geçen maçta İspanya veya İtalya oyuncuları bile kaleye vurmaktan, o sorumluluğu almaktan çekiniyorlar. Bir tam belki futbol mekanize oldu şartlar gereği, konjonktür doğrultusunda doğal olarak doğal karşılıyorum bunu. Hatta bu mekanizeliğin sevdiğim bir tarafı da var.
Ama bir santrofor artık topu kaleye vurmaktan korkmamalı bence veya free kick atabilecek teknikte bir oyuncu, atıyorum Harry Kane veya işte Jadon Sancho veya Jack Grealish, yani 25-30 metreden o topu kaleye vurmaya korkmamalı bence.
Kesin. Aynı fikirdeyim ben de. Son ekleyeceğim bir şeyler var mı? Yavaş yavaş programı da kapatalım. Finalden önce yarı finalin son maçına az kaldı.
Diliyorum ki bu maçta zevkli bir maç olur ki bana zevkli bir maç olacakmış gibi geliyor.
Artık turnuvanın da sonuna doğru yaklaşıyoruz. Dediğimiz gibi son engel finalden önce yarı final. Arkasından pazar günü İtalya ve bu akşam kazanan takımın rakibi olacağı bir maçı izleyeceğiz. Ve hani turnuvanın da sonuna geliyoruz. Bu yolda bizi takip ettiğin için teşekkür ederiz. Koray'a da teşekkür ederim. Geldiği için bize zevkli bir program oldu.
Rica ederim.
Dileriz aynı zevki siz de alırsınız. Hem şampiyonun artık final kısmını hem İtalya'yı hem diğer maçları hem de bizi takip etmeye devam edin. Bir dahaki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.